Yıllık demokrasi mücadelesini bir adama bırakacak mıyız, bırakmayacak mıyız? Bakın, Başbakan, Cumhurbaşkanı. Parlamenter sistemde bunlar var değil mi? Birinci adam Cumhurbaşkanı, ikinci adam Başbakan. Peki, peki bizim binlerce yıllık tarihimizde birinci adamlar var ama yanında da ikinci adamlar var. Mesela Bilge Kağan var bizim tarihimizde. Veziri Tonyukuk var. Alparslan var bin yetmiş birde. Alparslan'ın yanında Nizamül Mülk var. Fatih var, Kanuni var, Çandarlı var, Köprülü var. Atatürk var, yanında İsmet Paşa var. Yani birinci adam var, ikinci adam da var. İkinci adam da önemli. Bir de Binali Yıldırım var. Tonyukuk var, Köprülü var, bir de Binali Yıldırım var. O ne diyor? Meydan meydan geziyor. Başbakanlığın gereksiz bir şey olduğunu anlatıyor. Yani diyor ki ben gereksizim, ben teferruatım, beni kaldırın, beni imha edin diyor. Bunu diyor. Dolar yükseliyor Sayın Başbakan, ne diyorsun diyorlar. Dolsa ne olur, dolmasa ne olur. Sayın Başbakan, Çanakkale Köprüsü ile ilgili ne diyorsun diyorlar. Çanakkale geçilmez diyorlardı, geçtik diyor. Ya sana demediler ki. İtalyanlara, İngilizlere, Fransızlara dediler. Sen niye üstüne alınıyorsun ki? Niye üstüne alınıyorsun? Geçen gün diyor ki abidik kubidik işler oluyor. Abidik kubidik işlerle birileri başbakan oluyor diyor. İtirafçı işte. İtirafçı harbiden olmuş. Bir gün de geliyor diyor ki itaat et, rahat et diyor. Bakın sevgili Erdekliler, değerli hemşerilerim. İtaat et, rahat et doğru bir söz değildir. Dünyayı itaat edenler değil, dünyayı itiraz edenler değiştirir. İtiraz edenler.